Ne abartıyorsun? Beklesin. Kimse kim? Gittiğimizde görürüz.
Abi sen Ersoy Ulubey kim biliyor musun?
Şarkıcı mı? Sizin oralarda meşhurdu da çocukken hayran mıydın?
İstihbaratçıların ağası mı bu?
İstihbaratçıların, itirafçıların, örgütçülerin, değnekçilerin, kaçakçıların hepsinin babası. Ulubey fidan değil, sarmaşık. Kolu nerede başlar, nerede biter bilemezsin.
Hastayım senin şu abartmalarına. Abart abart. İskender'den de büyük de.
Büyük mü küçük mü bilmem. Ama İskender'in yine de bir ahlakı vardı. Ulubey'in yok.
Ne oldu? Gördün senden büyük derinciyi yine betin benzin attı.
Abi İskender için dedim takmadınız. Ersoy için dedim takmadınız. Aa şimdi bir daha diyorum. Bu adamı gördük ya. Üçümüzden biri gidecek.